Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere herkesin severek yaptığı ve şu an çanta yapımında da çok revaçta olan balık sırtı örneğinin yapımını, modelinin yapımını göstereceğim. Yapımı hem çok kolay, hem çok zevkli, hem çok hızlı, hem de o kadar güzel oluyor ki çantalarda. Kemer yapabilirsiniz, çanta yapabilirsiniz, kase yapabilirsiniz. Hani iplerden vesairelerden. Her şeyde kullanabilirsiniz. Bu arada kalın iple güzel oluyor, model güzel gözüküyor, onu da söyleyeyim. Ben ince kağıt iple yaptığımda modeli çok şey yapamadım. Göstermedi kendini model. Hatta doğru bir örnek mi yapıyorum, yanlış bir şey mi yapıyorum diye düşündüm. Kalın iple daha güzel durduğunu gördüm. Ben bugün bu örneği yaparken sizin için 20 zincir çekip 20 zincir üzerinde göstereceğim. Önemli olan size göstermem çünkü nasıl yapıldığını. 20 zincir üstünden yapacağım. Bu şekilde. Şimdi 20 zincirden sonra direkt ilk sırayı ben sık iğne olarak 20 sık iğne olarak tamamlıyorum. Bazen direkt örnekle başlayanlar da oluyor. Ama ben hani dikme yeri olarak hani çanta vesaire de yaparken daha kullanışlı olur diye ilk sırayı sık iğne yapıyorum. Şimdi ben bu sırayı tamamlayayım. Hızlı bir şekilde. Sona geldik mi ilk başlangıcı tekrar anlatacağım size. Şimdi bu sırayı sık iğne olarak tamamladım. Tek zincir çekiyorum ve arka sırayı dönüyorum. Mutlaka her dönüşlerde tek zincir çekmeyi unutmayalım ve hemen dibine batıyorum. Tekrar göstereyim. Hemen dibine batıyorum ve ilk sıraya sık iğnemi yapıyorum. İlk sıraya derken ilk ilmeğe sık iğnemi yapıyorum. Zaten şu yarı kısmı oluşmuş gibi duracak birazdan. Sık iğneyi yaptıktan sonra şu gördüğünüz şekilde tığımı netleştireyim hatta biraz.
Daha net görünsün. Sık iğne yaptıktan sonra batıyorum. Evet, hemen yan tarafındaki şu V çizgisi oluşuyor ya arkadaşlar. V çizgisi oluşuyor ya. Aynen V çizgisinin içinden geçirip ipi çekiyorum. Hep üçlü ip oluşturmuş oluyorum ve hep başına batıyorum. Yani o başındaki ipin kısmın içinden çekip yan taraftaki yere batıp yanına batıp ip alıp üçünü birlikte çıkartıyorum. Başına batıyorum. Diğer yandan batıp 3 ipi çıkartıyorum. Tekrar göstereyim. Battım, yanına battım ve çıkardım. Hani battım demeyeyim, içinden geçiyorum diyeyim. Belki daha net anlarsınız, şaşırtmayayım sizi de. İlk önce bu üçlü ipin, 3 ip oluyor tığın üstünde. Üçünü birden çekmiş oluyorum. En başına içinden geçip hemen yanındaki ilmeğe batıp üçünü birlikte çıkartıyorum. Yarısı oluşmuş durumda, gördünüz mü? Ve verev kısmın, sırtın yarısı burada. Yarısını da tersini yaparken oluşturmuş olacağız. Böylece ben hızlı bir şekilde tamamladım. İlk sırayı bitirdim. Şöyle V şeklini görüyorsunuz. İpimi uzun alayım. Hemen bitiyor. Gene her zaman bir sık iğne alıyoruz. Dönüyoruz. Ve tepedeki V kısmı. Evet, şöyle yukarıdan baktığınızda V şeklinde gözükecek. Aynen. Çünkü yanda da bir V oluşuyor ama biz ondan yapmıyoruz. Direkt tepeden, direkt tepedeki V, evet. Onu gördüğünüzde zaten sorun yok. Şimdi sık iğnemi yaptım. En baştaki ipin içinden geçtim.
Hemen yan tarafta ilmeğime battım. Bu sefer tersten çekiyorum ve 3 ipin arasından çıkartıyorum. Yani biraz önce önden aldığımız ve yana battığımız ipin aynısını bu sefer arkadan alıyoruz. Bakın arkadan en önden, öndeki ipin içinden yan tarafa batıyoruz. V'nin yani ilmeğin içinden çıkıyoruz. 3 ipi birlikte çekiyoruz. En başa battım, yana battım, çektim. Eliniz alışınca hem hızlı yapacaksınız, hem o kadar keyif veren bir model olacak ki işledikçe böyle güzel bir modelin ortaya çıkması da gerçekten sizi çok mutlu edecek. Hani hangi modeli yaparsanız yapın. Çok keyifli bir model. Çok beğeniyorum ben. Belki çok beğendiğim için de <laughs> bana her şeye yakışıyor gibi geliyor. Ve çok keyifle yapıyorum gerçekten. Hızlı da ilerliyor öğrendiğinizde, eliniz alıştığında. Belki tersi işlerken böyle hani arkayı çevirmek, ipi almak, hani önden ipi çekmek biraz size zor geliyor olabilir. Zorlanıyor olabilirsiniz. Buna da eliniz alışıyor. Alışınca böyle hızlı hızlı gidebiliyorsunuz. Arkadan aldım. Evet, yanına battım, çektim. 3 ipi. Bir de şu dip noktayı hemen altını çizerek söyleyeyim. Bir püf noktası var burada. İpimizi sıkmıyor, germiyoruz. İpimizi çektiğimizde üçü aynı boyda olacak şekilde. Yani önden aldım, battım, bakın ipi çektim ve ipi yukarı doğru çekip üçünü eşit noktaya getiriyorum ki ip gerilirse çok örnek yapışır, hani şeye gözükmez, belli olmaz. <laughs> Şöyle ittireyim yumağımı. Bakın tığımı biraz böyle yukarı doğru çekiştiriyorum. İpi alıyorum. Aldıktan sonra yukarı doğru ipi çekiyorum ki rahat rahat hani örülsün. Böyle sıkı sıkı örülüp çok sıkılırsa tabii ki modelde büzüşmüş olur ve çok net gözükmez. O yüzden mümkün olduğunca ipinizi çekip aynı boya getirin. Son ilmeği de batalım. Sondan bir önce mi?
Evet. Köşeleri unutmuyoruz. Köşeleri de mutlaka batıyoruz. Evet, ben biraz yapayım. Size de göstereyim sonra. Çok kolay, çok güzel. Bu şekilde örnek gördüğünüz gibi oluşmaya, çıkmaya başlıyor. Yine biraz şuradan tekrar tabii düz ters düz ters olarak modele devam ediyoruz. Tekrar düze döndük. Önden alıyorum, yana batıyorum. Üçünü bir taneden çıkartıyorum. Aldım ipi, üçünü bir taneden çıkardım. Aldım, üçünü bir anda çıkardım. İşte bakın gördüğünüz gibi. Ay bu ip de. Heh. Evet. İşte bitmiş hali de bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Ve arkası böyle oluyor. Kullanacağınız kısım düz kısmı. Bu da bu şekilde. Yapanların şimdiden eline sağlık. Güzel günlerde kullanın.